Hello, bugün sizlerle birlikte arkadaşımın bana yaptığı e, oyuncağı açacağız. Dedi ki bunu YouTube kanalında e, video çeker misin? Ben de tabii ki de dedim, gelin. Şimdi şöyle burada kedi oyuncak yazıyor. Ters mi acaba? Ha, ters. Şöyle. Açalım bakalım. Şuradan çok <laughs> özenli yapmış. O yüzden dikkatli açıyorum. Ben açtım. Kedili oyuncak yirmi beş almış. Çünkü benim numaram yirmi beş. Burada şey yazıyor. Bir dakika. Kırmızı, mavi, mor, yeşil ve burada tik yapıyor. Baştan böyleyse gizemdi. Ben mor istiyorum. İnşallah mor çıkar. Açıyoruz. İlk siz bakın, ben bakmayacağım. Arkası dönük şekilde. Ha. Şöyle aç. Sonunda yarabbim açabildim. üç, iki, bir. Hangi renk bu? Anlayamadım. Bir dakika. <laughs> Anlayamadım ki. <clears throat> Mor çıkmış. Mor çıkmış. Dedim çıktı Allah'ım çıktı. Bu kedisi. Arkadaşlar bunu bundan böyle arkadaşım beş tane daha yapacakmış. Bana söyledi. <clears throat> Böyle kutulu yine. Daha özenli yapacağım dedi. Söz dedi. Takipçilerine söylüyorum. Like atmayı unutmayın. Ee, şöyle bunlardan daha çok istiyorsanız en az yirmi abone olalım. <laughs> Ee, lütfen tutun bu video. Arkadaşım <laughs> daha mutlu olur en azından. O zaman bay bay.